Bir sabah uyandığımızda dünya artık eskisi gibi değildi. Gözlerimizi açtığımız anda öğrendiğimiz haber insanlık tarihinin en büyük şokuydu. Tüm paralar bir anda değersiz hale gelmişti. Bankalardaki hesaplar sıfır, kasalar, çelik dolaplar, altınla kaplı borsalar artık boş bir hiçten ibaretti ve cüzdanlarımızda taşıdığımız kağıt parçaları sadece renksiz birer kağıt yığınına dönüşmüştü. İlk saatlerde büyük bir sessizlik hakimdi. Sonra panik başladı. Marketlere akın eden kalabalıklar, benzin istasyonlarında kavga eden insanlar, malların raflardan hızla yok oluşu, çünkü artık hiç kimse hiçbir şeyin değerini ölçemiyordu. Ama zaman geçtikçe yeni bir düzen ortaya çıkmaya başladı. İnsanlar paranın yerine takas sistemine yöneldi. Bir somun ekmek, bir gömleğe, bir litre benzin, bir yüzüğe. Ama herkesin elindekiler sınırlıydı ve en sonunda güç tamamen yiyecek ve suya sahip olanların eline geçti. Kaos büyüdükçe şehirler karıştı. Bazıları hayatta kalmak için şiddete başvurdu. Ama bazıları bir araya gelip yeni bir toplum düzeni kurmaya çalıştı. Çünkü artık anlaşıldı ki gerçek zenginlik altın değil, güven, gerçek güç para değil, işbirliğiydi. Ve o gün insanlık kendine şu soruyu sormak zorunda kaldı. Paranın olmadığı bir dünyada biz gerçekten neyin peşindeyiz? Hayatta kalmak mı yoksa yeniden bir medeniyet kurmak mı?